Türkiyedeki en büyük makineler. John Deere S altı yüz seksen i. Lastik ebatı on buçuk elli otuz iki. Yani tahminim yüz on santim gibi bir genişliği var. Arka lastikler yedi yüz elli altmış beş yirmi altı. Türkiyede dört tane beş tane makinenin yaptığı işi bu makine bir günde yapar. Felaket bir şase var. Evet, arka lastiklerin genişliği aşağı yukarı yetmiş santim. Boşaltma borusunun uzunluğu arkaya kıvrılır. Makinenin rotarlarını buradan göremedim. Alt kıyıcı sistem kapalı. Rotarları çekemedim.
Abi beş tane makineye bedel ya. Evet, ekrana oturduk kabine. Kontak üstünde. Hemen çalıştır, araziye git yani.
Bunlar ikisi bir. Yok, bir erkek, biri dişi vardı. Dört tane keçisi taraftar geldi. Gözüm kaldı. Allah razı olsun. Şimdi bunlar ufak olduğu için maçta benim hoşuna gidiyor. Ben onların canı gibi bakıyorum.
Ya insanların en sadık şey köpek de ondan sonra
Vallahi.
Direksiyon yatıyor.
Yani sen çekmen anlayan öyle.
Küçücük, tam böyle kucağa göre.
Hayvan olsun hep sadece ben. Neden diye eğitmesini bil.
Konfor güzel.
Ben koyun biliyordum gerçekten. Yani koyun var, koyunumuz var yani ne bileyim.
Düğmeler.
Öyle ya, daha güneşe
gaz var, gaz köpeği var.
Koltuk oynarlı. Deponun içini göremiyoruz.
Köpek geliyor, hırsıyor falan, onu bu ağzından
Açılır depo tahminim on bir on iki tonluk hacmi var.
Salın salın yani. Bu evin hayvanı olduğunu bildiği için yaptım. Yoksa sıksa öldürecek hemen. Bu ağzından şöyle bir salladım bıraktım.
Benim, benim arkada keçi köpeği var bir tane. Bir akşam ola bir yakaladı. Bir teknesini bırak hemen elini çok köpek. Köpek bile değil. Biraz ya bu köpeği biraz koca kafalı.
Depoya buradan bakabiliyoruz.
Benim erkeğe bir yakaladı, dört bin tane götürdü. Köpeği var. Arkada cık dedi.
Müstakil kabin. Bakın kapakları buradan açılıyor.
Bak bak köpek kadar. Yavrusu ben şöyle sahip köpeği kadar. Tarım hayvanları hep çıkıyor. Yani yabani hayvanlar.
Buradan kendim de çekmiş oldum bahaneyle.
Makine nerede?
Hayvan gibi makine. Evet, buradan konveyör sistemini görüyoruz. Makinenin Tabla. Mübarek uçak tekeri. Sanırım dokuz buçuk metrelik tablo olması lazım mı? altı otuz yazıyor ama. Evet, konveyörleri çeviren hidromotorlar. Eşyalar. Bunları da size ayarlayabiliriz. Makine o kadar kapasiteli ki yani jantlar bile ufak gelmiş. Çift akü. Evet, bunun altı açık. Evet. Bundaki rotar sistemini çözmeye çalışıyorum ama şu an tam çözemedim.
Evet arkadaşlar. Makinedeki durum bu. Son bir de şasesini alalım.
Sen beğenmemişsindir bunları, bana bak.
iki bin on iki.
He?